Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün kimsenin size soramayacağı tagı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. İstersen Elif başla sen.
Peki. Halen çizgi film izliyor musunuz? Ben
Yani izliyorum. Yani
bence de yani herkes izleyebilir bence çizgi film.
bence de.
Evet, ikinci soru senden.
Kapın açık mı uyursun, kapalı mı?
Ben genellikle açık uyuyorum. Yani, sıca- yani kış olsun yaz olsun hep açık uyuyorum.
Benim fark etmiyor, bir gün açık, bir gün kapalı. Öyle.
Evet, üçüncü soru. Bir hazinen olsa nereye saklardın? Ben odama saklardım kesinlikle böyle ama en gizli yerleri kimsenin bulamayacağı. Belki bu hani başka bir yerdeki gizli bir yer de olabilir. Bilmiyorum, kimse bulamasın.
Ben yani açık, ben hazinem olsa saklamam. Onu harcarım yani hemen.
Evet. Dördüncü soru.
Yürürken adımlarını sayar mısın?
Saymam. Evet.
Ben de saymam. Kimsenin sayacağını da ummuyorum öyle.
Şey olur.
Ama sayanlar da vardır.
Hani arkadaşlarınızla böyle aynı adımı atmaya çalışırız ama saymam ben. Yani bilmiyorum. Saymam. Beşinci soru. Hiç sokak tabelası çaldın mı? Hayır.
<laughs> Hayır, öyle bir sebep yok zaten.
<laughs> Aynen. Altıncı soru.
Gittiğin otellerden şampuan alır mısın?
Evet, alırım.
Bence herkes alır öyle.
Bence de. <laughs>
En az bir tane olsa bence herkes alıyordur muhtemelen. Ben de alıyorum yani.
Ben yani e, son gün ne kalıyorsa hepsini alırım. <laughs> Hepsini alırım. Hemen diğer soruya geçelim. Yedinci soru. Post-it kullanır mısın? Çok severim. Ee, ilk başta kullanmıyordum okullar başlayınca ama okul, okullar başladıktan sonra acayip kullanmaya başladım. Ödev defterim her yeri post-it. Yani çok bağımlısı oldum diyebilirim.
Ben de öyle defterlerimde kullanıyorum hangi konuda olduğumu. Bence öyle. Sence erkekler pembe giyebilir mi?
Bence giyebilir yani hiçbir sorun yok bence. Sence?
Bence de giyebilir öyle. Neden giymesin ki yani?
Bence de.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayı unutmayın ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi seçin.
Evet. Yeni videolarla yeni videolarla karşınızda olacağız. Ee, Daha çok video çekmeye çalışacağız. Umarım bizi sevmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Bas kırmızıya.